Birkaç santimetre sağa doğru yakın durdu. Bu durumda birbirinize isteyeceğinizden daha yakın park etmiş olursunuz. Hatta bir ihtimal aracınızın sürücü tarafından çıkmanız imkansız hale gelmiş olabilir. Ancak soldaki kenar çizgisi üzerinden park yerine girmeye çalışırsanız aracınızın tam olarak istediğiniz yere oturduğunu göreceksiniz. Sizi gören soldaki komşunuz da yolcu kapısının açılabilmesi için sağda boşluk kalması adına aynısını yapmak isteyecektir. Bu sayede her ikiniz de araçlarınızdan sorunsuz bir şekilde inmek için yeterli alana sahip olursunuz. Otoparktaki herkesin aynı şeyi yaptığını düşünürseniz kimsenin aralıklarla ilgili bir sorunu kalmayacaktır. Günümüzde çoğu otopark bizim köy kadar büyük oluyor. Yani orada arabanızı bulmak gerçek bir sınava dönüşebilir. Bıraktığınız yeri kesin bir şekilde hatırlamak için aracın konumunu beyniniz yerine telefonunuzun hatırlamasını sağlayabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey aracın konumunu haritadan işaretlemek ve GPS uygulamasının sizi aracınıza götürmesine izin vermektir. Daha önce hiç arabanızın kapısını açtığınız anda ona doğru gelen bir bisikletli olduğunu görmüş müydünüz? Bu durumda bir kaza yaşanmadan kapınızı kapatabilirseniz kendinizi şanslı saymalısınız. Böylesi bir vukuattan kaçınmak için Hollandalı tutuşunu kullanın. Ülkemiz gibi yolun sağından gidilen bir ülkedeyseniz kapı solunuzda kalacaktır. Kapıyı sol elinizle açmak her ne kadar kolay gelse de biraz çaba gösterip sağ elinizle açın. Bu tarafa doğru uzanırken otomatik olarak dikiz aynasına bakar ve size doğru gelen bisikletlileri gözden kaçırmazsınız. Yolcu koltuğunda oturuyorsanız da tam tersini yaparak kapıyı sol elinizle açabilirsiniz. Ancak bu alışkanlığı oturtmak zaman alacaktır. Ne yapmanız gerektiğini hatırlamanın kolay bir yoluysa şu slogandır. Uzan, dön, bak, aç. Hava devri daimi tuşu en sık kullanılan şeylerden biri olmasa da trafikte sıkıştığınız ve egzoz dumanı içinde kaldığınız zamanlarda çok işlevsel olabilir. Arabanızın içindeki havayı devri daim ettiren bu ayar dışarıdan hava akışını engeller. Yazın bunu aynı zamanda içerideki havayı serin ve ferah tutmak için de kullanabilirsiniz. Sıradaki madde her şeyden çok ortak sağduyuyla alakalı. Şöyle ki, çoğu modern arabada yerleşik bir hırsızlık engelleyici sistem bulunur. Bu sistem kullanmanız durumunda aracınızdaki her şeyi bilfiil kilitler. Ancak bunu soyulma, aracınızdan atılma ya da herhangi bir sebepten dolayı anahtarları içeride unutma ihtimaline karşı araba anahtarlarınızdan ayrı tutmanız akıllıca olacaktır. Telefonunuzu muhtemelen her zaman yanınızda bulunduruyorsunuzdur. Fakat araba kullanırken dikkatinizi dağıtabileceği için neden torpido gözüne koyup önünüzdeki yola odaklanmayı denemeyesiniz? Yani aslında iki sebepten dolayı: sıcaklık ve soğukluk. Telefonunuzu göremeyeceğiniz bir yere koyarsanız arabadan çıkarken onu unutabilirsiniz. Üstelik arabalar dışarıdaki havaya göre daha hızlı bir şekilde aşırı ısınabilir veya soğuyabilir. Dışarısı sıcaksa arabanın içindeki sıcaklık bir saatten kısa bir süre içinde 38 derecenin üstüne çıkar. Telefonlar böylesi sıcaklıklara maruz bırakılmayı sevmez. Buysa torpido gözünde unutulan elektronik dostunuzun orada resmen eriyebileceği anlamına gelir. Bataryası eriyecek olursa onu temelli kaybedersiniz.
Eğer kış mevsimindeyseniz ve hava buz kesiyorsa arabanız bir anda çok fazla soğuyabilir. Telefonunuzun bu durumu da çok nazikçe karşılamayacağını tahmin etmek zor olmasa gerekir. Soğukta uzun bir süre kalması durumunda ekranında sorunlar baş gösterebilir, batarya ömrü kısalabilir ve kendi kendine kapanmaya başlayabilir. En kötü senaryoda ise soğuk telefonun ekranını bile çatlatabilir.